Evet sevgili izleyicilerimiz, Orhangazi'de bugün kanalından herkese merhabalar. Şu anda vatandaşlar sokağa akın etti. Ee, saat on iki itibariyle sokağa çıkma yasağı sona erdi. Vatandaşların sokağa çıkarak ihtiyaçlarını bir nebze de olsa petrol ofislerinden giderebiliyor. Cuma günü saat on sıralarında e, yetkililer tarafından, İçişleri Bakanı tarafından e, sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Sokağa çıkma yasağı ilan edildikten sonra hafta sonu vatandaşlar evlerinde geçirdi. Pazar günü yirmi dört sıfır sıfırda sokağa çıkma yasağı tamamen bittiğinden dolayı vatandaşları görüyorsunuz. Şu anda ihtiyaçlarını karşılayabilmeleri için petrol ofislerine akın etti. Sosyal mesafeyi koruyamayan vatandaşlara emniyet tarafından uyarı geldi. Evet, emniyet güçleri anonsla vatandaşı uyarıyor. Serkan, aslında bu bu kadar zor değildi yani. Saat on ikide petrol ofislerinin açılacağı belliydi.
Evet. Daha tedbir almaları lazımdı.
Bu konuda sen ne düşünüyorsun?
Yani büfelerin de en azından bu konuda şey yapmaları lazımdı. Açmaları lazım diye düşünüyorum yani bu kadar olacağı belliydi.
Yok, açılacağı zaten belliydi de emniyet en azından bir ekip arabasını buraya yönlendirebilirdi. Burası açılabilirdi.
Tabii. Tabii evet. Ya bu kadar yoğunluğun olacağı belliydi zaten. İnsanlar iki gündür dışarıda.
Yani şimdi vatandaşa uyarı yapmanın da bir anlamı yok ki. İki gündür zaten e, vatandaş evinde haberle kalkıyor, haberle yatıyor, haberle kalkıyor.
Millet on ikiyi sabırsızlıkla bekledi.
Sabırsızlıkla zaten bekliyor. Böyle olacağı belliydi yani. İki, son iki saatte e, sokağa çıkma yasağı gerçekleştiriyor ve sokağa çıkma yasağından sonra bir izdihama e, neden oluyor. Aynı şekilde şu anda da e, saat on iki oldu ve e, petrol ofislerindeki e, marketler vatandaşların yoğun e, talebi üzerine sosyal mesafe bir, bir nebze de olsa e, korunamadı. Emniyet güçleri tarafından da e, sosyal mesafe için e, anonsla uyarı e, yapıldı.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Yasak bitti, sosyal mesafe korunuyor mu diye şu anda petrol ofisine gidiyoruz. Opet'te inanılmaz bir izdiham vardı. Onun görüntüleri YouTube kanalımızda yayınlanacak. YouTube kanalımızı da söyleyeyim tekrardan. ORHANGAZİ'de bugün. Şimdi Shell'e doğru seyir halindeyiz. Evet, buradaki büfede
Evet,
araç yoğunluğunu görüyorsunuz. Görüyorsunuz araç yoğunluğunu. Bu arada emniyet gelip ee, anonslarla vatandaşı uyarıyor. Emniyete haber versek ne olacak ki? Sametçim, emniyet normalde saat on ikide bu durumun yaşanacağını biliyor. Bildiği için de Orhangazi'de şu anda saat on ikide e, hangi işletmelerin açık olacağını biliyorlar. Ama ne yazıktır ki insanlar oraya akın ettikten sonra polis güçlerinin gelip anons yapması da hiçbir şeye yaramıyor. Ben de hepinize el sallıyorum. Evet, şu anda bakalım. Evet, Shell'de sosyal mesafe korunmuş durumda, görüyorsunuz. Sanki iki yıldır var sokağa çıkma yasağı, bu nedir arkadaş, sence mi falan? Ya maalesef ki insanlarımız aslında bunu, bu durumu ee, zora sevk ediyor. Yani sizler de biliyorsunuz, bu akşam sosyal medyada Süleyman Soylu tarafından inanılmaz bir şekilde ee, her yerde göre, görebilirsiniz. Yani tabii ki de ben de e, kendi yorumumu kattım.
Yani yetkililerin ne kadar ceza getirirse getirsinler, buna uyacak vatandaş. Eğer vatandaş bu noktada kendini bilinçlendiremiyorsa vay halimize. Fırının önü bomboş ama büfenin önü oldukça kalabalık. Tabii insanlara diyemezsin neden alışveriş yapıyorsun diye. Israrla geçeceksin yani. Oradaydım Onurcuğum. Oradaydım da bu tarafa doğru geçtik de tekrar oraya geçiyoruz.
Temkinli gidiyoruz ki bizi çıkarma sokaktan diye.
Tabii tabii. Yani insanlar bir de acele ettikleri nokta sosyal mesafeye girmeden hemen alacağımı alayım gideyim.
Ben Toki'den inen abla gördüm ya.
Sağ ol Soner abi. Kalalım Samet. Yani yetkililer söylediği sürece kalıyoruz. Bugün Orhangazi'de ee, Serkan yaklaşık herhalde kırk beş falan oldu değil mi? kırk beş elliyi geçti mi?
elli, elliyi geçti. Geçti.
Ee, en son aldığımız bilgiye göre e, ceza Orhangazi'de ceza yiyenlerin sayısı elliyi geçti.
İki günde elli kişi ceza yedi.
İki günde elli kişi ceza yedi. Çok boş insan var ama ne yazık ki onlar da insan. İşte bir şey diyemiyorsun.
Gidelim de lupo alalım bari.
Evet, kimse ne yazık ki ee, sabaha da beklemiyor. Teşekkür ediyorum Barış'cığım.
Yetkililere söyledik gerekeni. Bu arada e, diğer illerde yine sokağa giriş ve çıkışlar e, yasak. Onun da bilgisini verelim.
yirmi yaş altı ve altmış.
yirmi yaş altı ve altmış beş yaş üstü sokağa çıkma yasağı devam ediyor. Onlar için e, herhangi bir değişiklik yok. Bugün de e, yaşadığım bir konuyu sizlerle paylaşayım. Bugün e, Vefa Sosyal Yardımlaşma'ya gittim. Vefa Sosyal Yardımlaşma biriminde arkadaşlarla konuşuyoruz. Hani e, yardıma muhtaç insanlar işte arıyorlar, isteklerini karşılıyor arkadaşlar. Onlara da buralarda buradan Allah kolaylık versin e, diyorum. E, vatandaş ailesi ailesinin içerisinde e, kim varsa ismini yazdırmış ve aynı adres. Tamam, ihtiyaç sahibisin ama evde altı kişi yaşıyor. Altısına da ayrı ayrı e, erzak için yazdırmış. Tabi böyle zihniyetler olduğu sürece de ne yazıktır ki e, bizim toplumumuzla alakalı düzelteceğimiz şeyleri ne kadar düzeltsek de boş olduğunu işte buradan görebilirsiniz. Şu an yine iyi. Şu an yine iyi. Kuyruğu görüyorsunuz. Serkan tam karşıya doğru gitsene. Karşıdan bir görüntü alalım.
Bırakayım mı burada abi?
Yo yo dön. Babadan dön. Yani e, petrol ofislerinde de alınacak şeyler sınırlı sayıda. Evet. Görüyorsunuz. Kuyruk yıkamaya kadar gelmiş.
Tabii sosyal mesafede.
Sosyal mesafeyi Osman şimdi korudular. Yani ee, bundan bir on dakika önce, on beş dakika önce emin ol emniyet güçleri artık anons ediyordu.
Kapanıyor herkes. Evet arkadaşlar, Fas'ta e, Süleyman abimiz Fas'ta e, yaşıyor. İnsanlar gerçekten de kendilerini ciddi manada izole edebiliyorlar. Saat altı olduğunda da e, evine kendini kapatıyor. Asla çıkmıyorlar. Aynen öleceğiz, izole olalım derken yani biz suçu kendimizde aramalıyız. Sonuçta yetkililerin zoraki olarak da bir yaptığı bir çalışma var. E, sokağa çıkma gibi durumları mecburen uygulamak zorunda kalıyor. Abiler teşekkür ediyorum. <clears throat> Yayınımıza katıldığınız için. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. YouTube kanalımızı da eklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.